Evet, selam arkadaşlar. 29 Haziran 2021 Kore notlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü Kore notlarımız yama notları neredeyse aynısı olduğu için çok hızlı geçeceğim çoğu şey. Çünkü tamamen aynı şeyler geldi. Farklı olan şeyleri zaten anlatacağım. İnci dükkanı tamamen aynı bizde, o yüzden burayı direkt geçiyorum. Bu biliyorsunuz birkaç tane kostüm iptal olduğu için aşağıda artık o yüzden bir şey paylaşmıyorlar. Takvim paylaşmıyorlar kostümlerle ilgili. Bir ya da 2 hafta sonra tüm çarları bir Margoria Outlaw kostümü geliyor ama tipini bile bilmiyoruz, o yüzden bilmiyoruz. Burada çok uzun bir açıklama yapmışlar. Ben burayı <laughs> okumadım yani. Bilmiyorum. Hani Kafras sayısı ile ilgili değişim olacağı bahsetmişler. Bu Kore sadece Kore yaz için Kore'ye geleceğini tahmin ediyorum. O yüzden geçiyorum onu. Yaz sezonu geldi. Buraya geçiyorum. Bizimle tamamen aynı. Hiçbir değişim yok. Geçiyorum. Corsair'da tamamen bizle aynı. Buraya da geçiyorum. Hani tamamen bizle aynı duyurular. Sezon aynı aynı aynı. Geç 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 geç. Aynı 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 aynı. Şu bağlama ile ilgili arayüz eklenmiş gördüğünüz üzere böyle. Bizde bir arayüz <laughs> resim çekme üşengeçliği olduğu için çekmemişler ama burada bir resim koymuşlar. Ekstra başka bir açıklama yok ama. Onun dışında kamulu kamuflaj olayının şey versiyonları geldi. Sezon versiyonu geldi. Çok büyük bir değişim değil. Görevler geldi. Bunların da aynısını okudum yamada, o yüzden geçiyorum. Tamamen aynı. Karakter değişimi, karakterlerin değişimleri çok bir şey yok. Şu combat durumunda değilken ki bug'lı varmış bu sevinme animasyonu ilgili. O düzeltilmiş. Bize gelmedi o. Gelince görürüz. Çok önemli bir değişim olduğunu sanmıyorum. Burada bazı klasların bazı skill'leri atarken oluşan küçük şey hataları var. Onlar düzeltilmiş. Mesela buradaki kant efekti bize de geldi. O yüzden geçiyorum bunları. Çok büyük bir değişim yok. Burada bir değişim var. Ne gelmiş? Recalling Memories. On this character's weapon. Onu da ne? Ha. Recalling Memories kutusu ne ya? Ben bu kutuyu bilmiyorum. Şey mi acaba bu? Kostüm kutusu gibi bir şey mi? Okey. Şey diyor burada, kutunun açıklaması değişildi. Bu kostüm kutusunda çıkmamış olan klasların kostümden, kutudan çıkmayacağı konusunda açıklama eklenmiş. Çok önemli değil. İçerikler, bunu zaten globalde anlatmıştım arkadaşlar. Yeni av hayvanları geldi. Beğir köyünde devam ediyor bu gelişmeler. Bal seven ayı, korkak çakal ve lama eklendi. Yıldız şeyi seven lama eklendi. Bunlarla ilgili yeni title'lar var. İlginç title'lar var. Gene bize gelirken çevirileri ilginç ve komik olur diye tahmin ediyorum. O yüzden geldiğinde görürüz değişimleri. Şu level difference atlara vuramama özelliği bize de geldi direkt. Bu ne? Tamam, bunun aynısı bize de geldi. Bu pen takıyı değiştirme olayı ya da tet takıyı değiştirme olayı. Bunun aynısı da geldi. Bu da yüzme hızı arttıran olay. Demin anlattım zaten yama notlarında.
Önemli değil, önemli değil, önemli değil. Tamam, bunların aynısı bize de geldi. Tamam, önemli bir değişim yok. Açıklamalar düzeltmiş. Bu açıklama bize direkt zaten bu yama geldiği için düzelmiş olarak gelmiştir. Atraksiyon bu dungeon'ın arka planıyla ilgili değişimler yapıldı. Arka plan müziği, arayüz temaları, ses efektleri eklendi. Bazı diyaloglarla da NPC Borgo ile bu saçma çıkan arayüz düzeltildi. Arayüzde bir şey var mı? Otomatik depolama özelliğinde şey eklenmiş. Gümüş varsa bile gümüşü aktarmamayı eklemişler. Okey, o bize öyle geldi diye hatırlıyorum direkt. Gamepad menüsü ile ilgili fixler var. Gene zaten bitmiyor gamepad fixleri. Oo, bu guild tanıtım metnine bir açıklama girmezseniz guild tanıtım metni yazılmadı şeklinde açıklama eklenmiş. İsmini söyle, bu Colossus yüzüğü, Büyük Tüccar'ın yüzüğünü bitirdiğinizde çıkan kutlama mesajının daha uzun çıkması ayarlanmış. RBF'de kamuflaj efekti uygulanmaz özel şey açıklaması eklenmiş. Elvia sunucusunda bu karakter attığınızda diyor işte bakın burada yüksek HP canavarlar var, dikkatli ol uyarısı çıkıyor ya. Onun üzerine şöyle bir resim şey eklenmiş. Elvia temasını yansıtacak şekilde, çok önemli bir şey değil. Karakter yaratma menüsüne uyanış silahı ile ilgili video düğmesi bozukmuş, o düzeltilmiş. Sistem. Yeni yıl <laughs> New Year's Eve kutlama şeysiyle ilgili açıklama şeyi yapılmış peki abi. Ha, bu eski ay şeyiyle ilgili. Tamam, önemli değil, bizi etkilemiyor. Ha bu şey ya. Üf, tamam bize de gelmişti. Bu şeyden bahsediyor. %5 indirim olayı var ya, bu kuponla yaptığınız eski ay ticaret kuponu. Önemli değil. Şu şey eklendi. Mühürlü kompas bize de eklendi. Vefa ile alınabilen. Ana sayfaya official şey eklenmiş. Corsair eklenmiş class tanıtımlarına. Class tanıtım metni eklenmiş açıklaması detaylı şekilde. Bize bunlar büyük ihtimal bir hafta sonra gelebilir. Onun için bir şey var mı? Günlük görev açıklaması düzeltmiş. Biz zaten direkt düzgün geldi. Gamepad menüleri, gamepad menüleri, gamepad menüleri, görev açıklaması, görev düzeltmesi, silah takas, silah değiştirme arayüzüyle düzeltleme. Okey. Yok. Bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Kore bizde %90 aynı. Küçük birkaç değişim vardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir